Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisinizdir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Zenith kostümüyle girmiş. Oha lan oğlum, böyle bir şey nasıl olabilir lan diyor olabilirsiniz arkadaşlar, haklısınız. Aylardır, yani çok uzun zamandır bu kostüme girmedim. Evet, ee, bir tık eşeğim. Peki neden girmedin aylarca, eşek misin diyeceksiniz. Arkadaşlar özellikle yazın oyunum çok kasıyordu. Zenith kostümle girince daha da bir kasıyordu. O yüzden de kuduruyordum. Kostümle girmek istemiyordum. Şimdi e, açtım bu durumu. Çünkü yaz değil, hava soğudu. O yüzden de gireyim dedim. Aha. Selamun aleyküm. Teşekkürler. Oğlum kaşınma lan. Bak bak bak, bu da kaşınıyor. Hayırdır? Al lan kafana. Tamam. <laughs> Adamlarla nasıl uğraşıyorum ama. Giriyorum çıkıyorum. İzle şimdi, geri gireceğim. Merhabalar. Nasılsınız Helkurt Bey? Nasılsınız? Bak bak bak. Bir de üstüme atlıyor. Güzel. Bunu da çalalım hemen. Tamamdır. Bazılarınız bana sinirlendi hatta. Neden Zenith kostüme girmedim? Hatta bazılarınız trip bile attı. Nöbetler tuttu yorumlarda. Baykurt'a yine oynayabilirim lan, dur. Atsam yer mi? Orman çalsam. Tamam. <laughs> Nice. Aha. Sen hayırdır lan? Oğlum. Al lan. Güzel. Bunu da kesebilirim. Evet, izle izle, bekle. Hadi oğlum. Kafasına kardeşim. Çok güzel lan. Nice. <laughs> Güzel. Vallahi adamları kudurttuk. Bir blue hak ettik. Ben blue alırken siz de videoya beğeni ve hype atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Artık farklı kostümlerle de video gelecek. Stun kostümle de gelecek. Stun kostümü isteyip bana trip atan arkadaşlarım. Merak etmeyin. Onun misillemesi yok. Ölme dostum tostum. Güzel. Stun'ın bekletmemin sebebi arkasından birisi gelirse onu atacaktım. Ama gelmediler. Bak tuttum bunu da. Giriş yapıyorum. Gel lan buraya. İnşallah bana gelmiyordur. Tamam. Bekle bekle bak, sakin oynuyoruz. Tam atıyoruz. Ondan kayıp. Adamı kesiyoruz. Lancelot. Bu Selena değil. Bu Lancelot. Yemedi. Şşş, tamam sakin olun. Sakin ol araba. Böyle uçaraktan gelme. Allah oğlum, oyuna ne başladık lan? Oğlum üç dakikada altı skor ha. Ben bunu da alalım. İnşallah araba dönüp dolaşıp bana gelmez. Çarpım da yok.
Oğlum geliyor. Tamam. Adama bak lan. Oğlum rakip takım her zaman bu Turtle'a gelir ya. Arkadaşlar hiç mi şaşmaz yani? Ah lan. Güzel atmıştım. Onlar muhtemelen aşağıya gidiyor. Ama bizim A D C evet umursamıyor. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Tabii ki de. Bak bir de Angela'yı da öldürttü, görüyor musunuz? Ya. Ya. O zaman şuraya gidiyorsun. Çok güzel oğlum, gel bakayım. Sen free kill mi aldın? Sen oyuna game'i döneceksin. Ben izin vermem Helkurt. Öyle bir şey yok. Güzel. Oğlum var ya, çıkamasaydım ölmüştüm. Ben buraya oynamak istiyorum ya. Vallahi tuttum, izle. Lan öl. Oğlum ölsene lan. Şaka mısın? Oğlum var ya. Neyse sakin. Kudurmayacağım. O ne yapıyor? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? O nasıl bir giriş lan? Oha. Neyse bizim A D C'ye güvenmeyecekmişiz arkadaşlar. Bunu anladık. Hem az önce geri çekil attık çıkmadı. Hem de yaptığı harekete bak. Zaten A D C'lerime çok güvenmiyorum da takıma gelen. Neyse. O zaman bir günü kurtaralım. Selamun aleyküm. Günü kurtarmaya geldim. Güzel. Bir şey diyecektim ben, aklımda bir şey vardı. Ha, kaç gündür Zenith kostümüne girmediğimi hesaplayacağım. En son ne zaman video attığımı. Bulabilirsem inşallah onu kapağa ya da başlığa koyarım. Oradan da hesaplamış oluruz. Hoş geldiniz Helkurt Bey. Helkurt Bey öldünüz. Oğlum çok iyi oynadık lan. Bak bunu da keseceğim. Yapma. Ya yapma ya. Araba olmasa var ya onu da kesecektim. Triple atacaktım lan. Tek başıma üç tane adam kesecektim. Neyse böylesi de güzel oldu. Sıkıntı yok. İnşallah mid gitmez. Durumlar güzel. on üç skorun onunda varım. Bu Selena daha ne yapsın? Bir ormancı daha ne yapsın? Size soruyorum. En son ne diyordum lan? Hatırlamıyorum vallahi. Şu Blue'ya bak, Turtle'a gidelim de aklıma gelirse söylerim. Ama Turtle gitti ki. Boşuna yazdık. Bak araba geliyor. Onlar da üste gidecek bu arada. Ben de mecbur üste gideceğim. Hadi bakalım. Geldim takım. Celum celum. Görmeden attım. Muhteşem bir stun görmeden. Kes bunu. Kes kes kes.
Tamam öldü bu. Güzel. Başarılı. Onunla kes takım. Acıma. Vur kafasına takım. Bak tuttum takım. Bundan şöyle kayıyorum. Bir tane daha kayıyorum. Süper oğlum. Çok güzel. Bu üst kuleyi açalım bu arada takım. Madem buraya kadar oynadık. Üstü açalım. Change'i de kesebilirim ha. Heh, adam başına gelecekleri anladı. Zaten o benden tırsmıştır oyunun başındaki olaylardan dolayı. Üste gidiyorlar bu arada, evet. Dur bakayım. Geldim geldim. Geldim geldim geldim. Kafasını oğlum. Bak tuzağıma atıp öyle gireceğim. İzle. Lancelot. Bir dakika dur. Lancelot'um kesildi. Heh. Kes bunu da takım. Oo Helkurt. Teşekkürler Helkurt. <laughs> Lan dur. Hadi oğlum. Of izle izle izle. Hazır mısın? Tamamdır. Çok da üstüne bir şey yapacağım sandınız değil mi? Ama hayır. O kadar da değil. Ya girecektim bu arada. Girerken aklımda Helkurt'a girmek vardı. İyisin oğlum helal. Ama adam çok uzaktaydı arkadaşlar. O yüzden giremedim. Araba yine dolanıyor. Şimdi Lord çıkacak. Dikkatli olalım. Oyun bir anda dönebilir tabii ki de. Üstelik bizim A D C güvenmiyorum yani. Araba geliyor, araba geliyor. Tamam. Ulan araba sürekli üste çarpıyor ha. Hadi oğlum. Vallahi girerim. Bir dakika çık. Keşke görseler değil mi? Baştan görseydi çok güzel olurdu. Ama gören olmadı. <clears throat> Helkurt'u ne geriye düşürdük ama hala kendine gelemiyor. Şimdi şuradan atsam yemezsin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İzle. Evet evet evet. Selamun aleyküm tıs. <laughs> Güzel. <laughs> Helkurtları kudurtmayı çok seviyorum ya. Lan araba. Oğlum korkuyorum ya. Gelmez değil mi buna girsem arkadaşlar? O kadar manyak değildir değil mi? Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki yani? Gerçekten çok şaşırtıcı ya. Lan git. Allah Allah. <laughs> Sabır ya. Lan oğlum gitsene lan. Adama bak bana kışkırtma çekiyor lan. Nereye gitsem oradan çıkıyor. <laughs> Kokumu alıyor sanki. Vallahi ben bu arabaları çekiyorum ya.
Bizim takımın Lord'a gelmeyiş, üste gidiş ama arabanın geliş ya. Yer mi acaba o? Tabii ki de. O da soru mu? Öl lan. Öl lan. on beş tane kalkan basıyorum. Çık. Terbiyesiz. Bunlar üstteyken aslında arkadaşlar. Ben bunu alırım. Takımım gelmezse kendi başıma alırım kardeşim. İhtiyacım yok takımıma. Size de böyle oluyor mu? Yorumlara yazın bakayım. Her maçımda bakın yemin ediyorum size on maçın dokuzunda ben Turtle'a giriyorum ya, takım gelmiyor, karşı takım geliyor. Ben Lord'a giriyorum, takım gelmiyor, karşı takım geliyor. Karşı takım her zaman geliyor arkadaşlar. Ben buna ayar oluyorum. Ana bir bak, Blue'yu korumaya çalışıyorlar. Bizimkiler de üstte bir yapıştı. Çıkmıyorlar ha. Bireler mi acaba? Ah lan oğlum tutabilir misin ha? Gel bakayım buraya. Dodge mekanik. Öldün kardeşim. Oğlum ölmeyeceğim mi? O nasıl bir hız lan? Seni keseceğim oğlum. Bekle. Ah ne oldu? Bana mı geliyor bu? Tamam, bana gelmiyor. Güzel. <laughs> İyi oldu bu bizim için. Oğlum yukarıda neler yaşanıyor ya? <laughs> Ben burada yargı dağıtıyorum. Onlar da yukarıya yapıştı. İki taraftan böyle rakibi parçalıyoruz. Burayı açsak güzel olurdu. Oy! İzle. Lancelot. Lancelot kardeşim. Zenit kostümüyle yargı. Özlemişiz. Güzel. O da öldü. Tertemiz. Kostümün hissiyatını özlemişim. Bunu bir söyleyin. Ama sesini özlememişim arkadaşlar. Şu her dönüştüğümüzde ses çıkıp duruyor ya. Birazcık yorucu. <laughs> Helcurt'a fokus takım. Helcurt'a vur. Vur vur. Ağzına vur. Güzel. Siz özlemiş misiniz sesini kostümün? Vallahi çok gıcık ya. Bak şimdi bana doğru gelecek, izle. Çıktığı gibi ağzının üstüne yiyorsa inseyiciler acımıyor. Base'den mi çıktı? Dinlemez. Kafasına atar. Acımasız bir Selena. Bu eleman harbiden şov yaptık. Tamam, inhibitor kuleleri açıldı. Böyle her kurta bir tane. Lan oğlum. Ya şaka mısın? Ben adamın arabaya dönüştüğünü bile görmedim. Gelmiş bana çarpıyor la. Let's go. Maç bitmedi ya.
Eşek araba. Vallahi bu arabalar beni çok seviyor ya arkadaşlar. Şey diyecektim. Bakın böyle bir ses efektinin bu kadar sık gelen bir yetenekte olması çok saçma bir şey. Ben ona sinir oluyorum. Oğlum lan bir maçta yüz kere iki yüz kere dönüşüyoruzdur lan. yüz kere iki yüz kere bu sesi duyuyoruz. O saçma geliyor bana. Yoksa kostümün hissiyatı falan gerçekten çok iyi. Ama işte oyunu da kastırıyor birazcık. Onu. Güzel, tertemiz. O değil de bu adamların defi çok güçlü. Change olduğu için. Erkurt da split push atıyor şu an. Araba nerede oğlum? Arkadan gelecek sandım. Tamam, yukarıda gördük. Buraya toslamaz değil mi? Gelip. Geliyormuş ha. Bak bak bak. Bak nasıl geliyor, nasıl geliyor bak. Görüyorsunuz değil mi? Hiç adam objektif kaçırmıyor. Her yere geliyor kardeşim. Normalde şurayı ben tutmasam, şuraya gidip pusu atsam, Erkurt'u çıkarsam süper olur. Ama mecbur geldim. Şimdi o Lord'u kullanabilecek miyiz? Soru bu. Araba çekilirse. Ya araba. Ulan eşek. Ana. Oğlum dur. Tamam, sakin. Bir tur gireceğim ona. Gel lan buraya. Ha, güzel. Of, çok güzel oğlum. Nice. Başka var mı lan isteyen? He? Var mı lan başka isteyen? Neyse, haklarını bildirdik. Arabaya da haddini bildirdik. Güzel oldu. Oğlum çok hasar yedim. Vursam şimdi direkt beni kesecek tane, o yüzden vuramadım. Lan oha. Oğlum dur. Oğlum ne vuruyorsunuz lan siz? Aman. Gördünüz mü? O yüzden girmedim işte orada base'e vurmaya. Daha ıstıramadan tek yiyeceğim çünkü belli. İşte Hanabi böyle durumlarda çok güçlü. Sürekli sektirdiği için aramızda türlü vuramıyoruz. Zaten stun da atamıyorum adama. Oğlum maç sıkıntı ha. Vallahi Change Hanabi tutuyor. Erkut split atıyor. Araba geliyor geliyor beni fokusluyor. Lütfen. Ne olur A D C bak. Sana güvenmiyoruz dedik. Lütfen yapma. Sakın.
Doğdum, sakin. Minyon fokus, minyon fokus. Ha, minyonu kestim, çık çık çık. Tamam, sakin, tuttuk. Oh. Çok güzel oğlum, vur kafasına. Nice. Bu maçı kaybetmek yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben bu maça o kadar emek harcamışım. Öyle bir şey yok kardeşim. Öyle Zenit kostümüyle aylar sonra gelip ilk maçımı kaybedemem. Öyle bir dünya yok. Şimdi Lord çıkmadan güzel bir şey yapmam lazım. Şöyle bir tane solo kill. Bir pusu. Bir tıslayış. Hadi oğlum. Aha. Lan şaka mısın oğlum balına ya. Blue'ya atlayacak diye stun'ımı dojladı. Eşek ya. Şey değil mi? Karşı çalıda olabilirler bu arada. Bir bakacağım oraya. Tamam, temiz. Aha, Hanabi oradaymış. Şimdi takım. Adam arabaya bindi. Hadi oğlum. Hanabi'ye değdi. Bak şimdi. Ondan şöyle. Hayır, çık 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 çık. Aman diyeyim. Oynamam lazım. Hayır hayır hayır. Sakın. Çok iyi lan. Onu da tuttum. Bu Selena ney? Bu Selena ney? Of. Of. Ne oynadık lan? Of. Vallahi tüylerim ürperdi ha arkadaşlar. Her şeyi yaptık. Oy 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 oy. Maçı kurtardık lan resmen. <laughs> Vallahi maçı kurtardık oğlum, bitir. Oğlum bitmeyecek mi lan yine? Tuttun mu? Oğlum ya. Arkadaşlar bu hareketler ne? Bu hareketler ne? Bana bir söyler misiniz? Allah'ım ya Rabbim ya. Gaza geldim ha. Ne oynadık be. Let's go. Maçı bitirmeye <laughs> ölümsüzlüğe param da yetmedi ama olsun. Çabuk bitir bitir. Bitir bitir bitir. Oh G G. <laughs> Bu nasıl maç lan böyle? Harbiden bu nasıl maç oğlum? Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi.
Tamam seninle yine oynayacağım. Tamam ya. Tamam ya Selena Zenith tamam. Baksana oğlum ne biçim oynadık lan. Bundan sonra Selena Zenith'ciyiz arkadaşlar. <laughs> Neyse bana trip atanlar barıştık mı? Merak etmeyin daha çok gelecek. Stan kostümüne de gelecek. Ama şu maç kostümü bir geçin. Gerçekten çok iyi hareketler vardı. O Lord sahnesi, ikisini birden kesiş, sakince böyle Lord'a alış. Of yani ne biçimde. Ayrıca Helcurt'u da kışkırttık bence. Yani tam böyle üstüne oynamadık full ama gördüğünüz gibi yine de bronz. <laughs> Her şey var. Helcurt kışkırtma var. Lancelot gibi kayışlar var. Heyecanlı aksiyonlar var. Neler neler var. Artı Helcurt'u iki sniper'la kesiş. Of. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten çok iyiydi. Benim kadar eğlendiyseniz ne mutlu bana. Ee, yorumlarda video önerileriniz varsa, ayrıca istediğiniz kostüm varsa yazabilirsiniz rahat bir şekilde. Hepsiyle oynayacağım, merak etmeyin. Saatleri de bu aralar düzene sokuyorum. Tekrardan kusura bakmayın geç video attığım için. Bu kadar söyleyeceklerim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings, she gon' get low. Drop it down from the ceiling, I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart, she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm